İstanbul'un bir yakasında oynar mahalle ortasında. Hepsi burada bir arada. Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa. Hepsi burada bir arada. Rafadan Tayfa. Mutlu, neşeli hem de heyecanlı. Yardımı da sever, çevresine faydalı. Abi, kardeş, arkadaş hepsi farklı huyda. Bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. Hiç yerinde durmazlar, herkes bilir onları. Sağa sola koşsalar da kesişiyor yolları. Unut bildiklerini, aç bir yeni sayfa. Bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa. Hepsi burada bir arada. Rafadan Tayfa.
Hı? Topacı en uzun süre dönen mahallenin şampiyonu olur.
Hadi Karagöz, göster kendini.
Dikkat et, fırtına senin kara gözü yutmasın Hayri.
Benim emektar kuzgun size iyi bir ders versin de görün bakalım.
Senin kuzgunun emekliliği geldi Kamil. Sana yeni bir topaç yapalım artık.
Eh, sarı fırfırın boyası daha yeni kurudu. Dikkat edin, ışıltısı gözünüzü almasın.
Ee?
Herkes hazırsa yarış başlasın.
Ben her zaman hazırım.
Üç dediğimde. Bir, iki, üç.
Eh, eh. Dön sarı fırfır dön.
Ne?
Ah! Ah, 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 olacak iş değil. İpi yine sıkı saramamışım.
Mert, senin fırtına kısa sürdü. <laughs>
Şimdi hava durumu sayın seyirciler. Mert'in fırtınası birkaç saniye sürüp mahallemizi terk etti.
Üzülme Mert, sen gönüllerin şampiyonusun.
Fırtına Karagöz'ün sert bakışlarına dayanamadı.
Aa? Hadi sarı fırfır, biraz daha dayan.
Yarıştan sonra birlikte topaç fırlatma antrenmanı yapalım Akın.
Aa. Aa. Yapalım Kamil abi. Şu hale bak, hiç dönmedi neredeyse.
Geriye sadece Kamil'in kuzgunu kaldığına göre artık kupamı alabilirim.
Ne o? Yoksa kaybedeceğini mi anladın Hayriciğim?
Ne ilgisi var canım?
Kuzgun, kuzgun, kuzgun.
Hı? Hı? Hı?
Ha?
Oo! Müdahale var. Yarış baştan başlar.
Niye canım? Zaten nefesi kesilmişti topacının.
Biraz sakin olun bakalım.
Ha, o taş olmasa görürdük kimin nefesi kesiliyormuş.
İsteyerek vurmadım Hayri. Bahane arama.
Bahane mi? Ne olduğunu herkes gördü.
Kamil abi, Hayri abi. Ne gerek var şimdi buna? Bir daha oynarız, olur biter.
Akın yerden göğe haklı. Altı üstü bir oyun canım.
Ben bir daha oyun falan oynamam Kamil'le.
Madem öyle ben de oynamam.
Hadi sarılın. Bitsin artık bu dargınlık.
Hı? Benden özür dilesin.
Ha bak sen. Ben niye diliyormuşum? Hem şanlı kara gözümün tam gözüne çakılı fırlat, hem de özür iste.
İnatlaşma Hayri. Özür dile barışalım.
Önce sen dile.
Heh. Hayır sen.
Sen dedim.
Sen.
Sen.
Eh?
Aa yeter canım. Biz barışın diyoruz, siz yine tartışıyorsunuz.
Hiç kusura bakma Mert. Benim tadım tuzum kaçtı.
Bizim bakkala gel, ben sana bir paket tuz veririm.
Aa, laflara bak Mert. Bir de özür dileyeceğim öyle mi?
Aa, ay, aa,
Gidiyorum ben.
Ben de gidiyorum.
aa, hemen durumu düzeltmezsek bu küslük uzayıp gidecek Akın. Gel benimle.
Ha?
Hmm. Ha? Ha? Hayri! Kardeşim!
Can dostum.
Aa, özür dilerim. İstemeden çarptı ayağım taşa Hayri.
Senden kıymetli mi kardeşim? Dişimin ağrısıyla da biraz sert konuştum. E, boş yere kalbini kırdım.
Barıştık mı?
Barışmak mı? Hiç küsmedik ki.
Akın'ın topacı değil mi o?
E daha şimdi buradaydılar.
Topacı bırakıp nereye gittiler acaba?
Sonra diyor ki topacım niye dönmüyor? Bunun çivisi gevşek bir kere.
Abimle Kamil abi.
Kamil ve Hayri öyle mi?
Bir anda tartışmaya
Mert, onların barışması için seni değiştirmem lazım. Tamam peki. Çok güzel olmuş.
Aa, laflara bak Mert.
Mert mi?